Sizlerle birlikte e, Minecraft'ta Sky Wars oynayacağız. Şimdi burada Sky Wars <laughs> nerede, ilk onu bulalım. Ha, burada. Çok iyi oynamıyorum. E, ama olsun. E, daha fazla böyle içerik gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne yapıyorsunuz burada? Şimdi hangisiydi? Bu. Bu muydu? Buydu galiba. Bu tamam. Evet, hadi artık başlayalım. Tamam, başlayalım. Bu ne ya? Hiçbir şey çıkmadı. Bir tane taktik deneyeceğim. Ee, o şey taktiği nereden biliyorsun diyorsanız e, daha görmediniz ama <clears throat> Oyun Oyun diye bir kanaldan, yani abimlerin kanalıydı. Artık ama şey yapmıyorlar. Alalım şunu, sana atalım. Oğlum dur, yanlışlıkla yaptım. Hop. Bizim neyimiz eksik? Bu tamam. <clears throat> Hemen almışlar ya her şeyi. Blok bile bırakmamışlar. Blok lazım o taktik için ama blok bile yok. Aha, var bir tane blok. Yok, bunu almamışlardır. Almışlar <laughs> galiba, bilmiyorum. Anlamadım çok. Hmm, tamam. Kılıcımız bile yok. O sıkıntı şu an. Kılıcımız bile yok yani. Şunu alalım. Ok bulsak bir. Az önce ok bulmuştum ya. Keşke alsaydım. Bir şey, şey olur diye almaz, almadım. Kılıç. Kılıç yok mu? Kılıç yok ya, bu ne? Kılıç olmayan sandık mı olur?
Bunda da mı yok? Miğfer var. Miğfer var bizde. Aha, tamam. Tam da ihtiyacım olan şeylerden biri. Buna bir şey olmuyor ki. Aha. Full elmas setiz. Bir de elimizde elmas şeyler olsa çok güzel olacak. Kılıç lazım bana, kılıç. Kılıç. Çok şükür. Şimdi bence ona hazırız ya. Ben başlıyorum. Buradan mı yapsam? Burada kötü gibi ama. Karşı adada da yapamam. Yapayım ya. Karşı adada yapayım, bir şey olmaz ya. Tabii kimse öldürmezse beni. Oğlum burada çok tehlikeli vallahi. Onlar şu karşıdakiler bizden mi bilmiyorum. Oğlum yeter mi? Biraz daha. Tamam. Tamam, şimdi bu kadar boyut yeter. Belki sonra büyütürüm. Çok oldu ya. Düştüm. Şuraya o zaman bir çıkayım. Şunu bir kırayım. Şimdi bir tane bir blok şey yapsak olacak. Tamam. Hop. Hop. Şunu bir dolduralım. İki kişi daha iyi oluyor bu. Biri var. Okum da yok ki. Yandım ben. Kapat şurayı. Kapat Allah. Sıkacak. Buraları da full kapatmam lazım. Taktik çok iyi ama zor bir taktik. Buraları kapatacağım. Şimdi İki tane bir şey alayım. Taş. Bunlar yerine buraya tahta yapmam lazım. Neden olduğunu anlayacaksınız. Bura mıydı aşağı yeri? Evet. Ee, burayı taş yapmamız lazım. Çünkü kıramayız yoksa inmek için.
Chest. Aha tamam. Chestler yenilenmiş. Hemen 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 hemen. Bakalım. Ok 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 ok. Tamam, tahta falan da var bir sürü. Oo, yeni yenilendi. Hemen yine yenilendi. Tamam, altın elma al. Tamam, daha bir şeye gerek yok. Taş var bir de, şunu da alalım. Bizden misin? Değil misin? Git. Ya hayır ya, direkt öldüm. Neyse, en azından bir, biraz dayanmıştım. Ama neyse, başlayınca görüşürüz. Evet, başladı. Tır şimdi. Tamam, direkt buradan iyi lootlanırız. Az önceki taktiği deneyeceğim çünkü bence iyi bir taktik ama ben beceremedim. Chestler yenilendi diye hemen aşağı inmiştim. Sen gidebilirsin. Tamam. Bir miğferimiz yok. Flame setiz yoksa. Ha, yemek. Aha, tamam. Bunu da aldık. Bir şeyimiz yok ya. Yay. Yayımız olsa bir çok iyi olacak. Aha. Blok. Bu bloklar çok işime yarayacak benim. Niye buraya çıktım? Bilmiyorum. İneyim geri. Yok, ben ne arıyordum ya? <laughs> Yay yay. Yay yok mu? Yok. Blok alayım o zaman. Tuğla. İlk defa taş ve tahtadan farklı bir blok. Oo, aha büyülü şey. Büyülü, tamam. Gelsen sana ihtiyacım yok çünkü büyülü var. Seni gönderelim buraya. Yay, tamam, yay da var burada. Yanlışlıkla <laughs> yay yaptım ya. Blok da var bir sürü. Tamam, şu tuğlayı bir kaldıralım ama oraya değil işte. Hmm. Şu bir tane taşı kaldıralım. Şeyimiz yok mu? Burada bir kazma. Şunu, şu kömürü kazardım. Sende var mı? Yok. Ama yok ya, bu da kötü. Ben başlıyorum o zaman. Yeterli kadar bloğum var.
Ya başlayacağım. Allah'ım yine. Ben biliyorum bu oyunda çok kötüyüm. Bir dahaki turda görüşürüz. Ama başladı şimdi tekrardan. Bu sefer inşallah olacak. Elmas miğfer al. Normalde arbalet alırdım da arbalet ben çok iyi değilim vallahi arbalette. Aa, elmas kazma al. Tamam, adam çoğu şeyi aldı ama zaten. Tamam. Ha, full elmas seti şimdiden. Ha, blok blok. Bloklar lazım bize. Ya yok mu ya? Ha, tamam var. Onun da. Bir de biraz daha ok bulsak. Aha var. Oğlum ne desem çıkıyor ya. Çok şanslıyım. Şimdi birkaç tane. Ay. Ya bu. Aa, bir dakika şurada. Ve yeni tur başladı arkadaşlar. Bugün şimdi inşallah yapacağım. Şu kimseyi almamış, şunu bir alayım. Bayağıdır elmas şey çıkıyor ya. Normalde bana hep çöp şeyler çıkardı. Altın elma al. Kürek de alayım. Ay, bu sefer direkt başlayacağım ya. Çok azıcık daha azıcık adam şey niye o, bir tane YouTuber vardı, adını unuttum. Onun kostümünü giymiş. Niye ikisi tane aldım bilmiyorum. İşte yedek dursun ya. Benim miğferim yok değil mi? Evet. Hmm, ayaklığım var mıydı? Botum var. Şeyim yok. Aha tamam. Bu da orada. Şunu, şu sandığı almayayım. <laughs> Ama ya onun için de şey lazım işte. Ok falan lazım. O, o şey için. Bende de bilin bakalım ne yok. Ok ve yay. İşte ondan dolayı zor. Ok ve yay var mı? Yok.
Şunda var mı? Ok veya bak, tek isteğim o. Evet, yok tabii ki. Git. Ya başlayacağım. Ben yapamıyorum. Ve bir dahaki tur başladı. Bu sefer inşallah iyi olacağım. İnşallah tabii. Büyük bir ihtimal kötü olacağım ama. Yani. Biftek vardı. Dur ben alayım biftek. Çok işime yaramıyor zaten. Her türlü yeniliyorum ya. Neyse. Benim neyim eksik? Bot, pantolon, pantolon da var burada. Hadi ya, bir ay çıksa çok iyi olacak. Ama çıkmıyor. Yok. Yok. Sadece bir ay ya. Ok da biraz lazım tabii ki. Okum da az çünkü. Tamam, okum fazlalaştı. on dokuz oldu. Yine çok fazla değil ama. Altın elma vardı, dur. Alayım onu. Altın elmayı ben direkt yiyeceğim ya. Bir, bir tane. Ben her, her türlü öldüğüm için. Aha, yay. Uuu, çok iyi. Ben git. Tamam, ben başlıyorum ya. Onların kale şu tarafta yapacağım ama. Ama o tarafta yapınca da hep ölüyorum. Çok zor zor. Fazla zor. Kimse gelmesin bak. Çok hızlı olacağım. Olamayacağım. Olamadım çok hızlı. İşte ben diyorum bu iş bende yok ya. Aa, yukarıda. Aa, başlayacağım, gel buraya. Ben çok kötüyüm bu işte. Ne? Bir tur daha başladı. Bu sefer de e, yapamazsam gerçekten pes artık bırakacağım yani. Videoyu bitireceğim. Çünkü hiçbir şey yapamıyorum ya. Bu sefer bak direkt yapacağım. Hatta birazdan yapmaya başlayacağım şimdi. Hem şey var var. Gel buraya. Var mı? Yok.
Lütfen yapabileyim ya. Tamam, ben başlıyorum ha. Vallahi başlayacağım şimdiden. Yoksa vallahi cennete kavuşuyorum. Hemen şurada başlıyorum. Çok hızlı olmam lazım. Küçücük bir alan inşa edeceğim. Sonra büyütürüm. Tamam, tamam, tamam. Neden çok hızlı yapmıyorum diyorsanız, çok hızlı yapınca şey oluyor. Ben yaşadım. Düşüyoruz yani. Başlayacağım. Git, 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 git. Git. Ben direkt düştüm. Neyse arkadaşlar. Ee, öyle. Ben yokum ama bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.